Merhaba, Sen Değiş Dünyan Değişsin'e hoşgeldin. Bugün seni böyle bayağı asık bir suratla karşılıyorum. Hatta yüzümde gözümde makyaj da yok. Çünkü berbat bir gün geçiriyorum. Kendimi de çok kötü hissediyorum. O yüzden böyle süslenmek, makyaj yapmak ve böyle her zamanki o neşeli, enerjik halimle seninle konuşmak hiç samimi ve gerçek gelmedi. Hatta bu haftaki videomun konusunu sana sunacak ve çekecek ruh halim ve enerjim yok. Bak gözyaşları geliyor. Gördün mü? Hiç neşeli değilim. Çünkü yayın tarihine bakarsan şu an karantina dönemindeyiz. Covid-19'da mücadele ediyoruz ve şehirlerimizin sınırları kapalı ve benim annem bugün günlerden perşembe, annem cumartesi günü, geçtiğimiz cumartesi beyninde emboli attı. Hastaneye kaldırıldı ve biz komşulardan sadece ambulansa bindirildiğini öğrendik. Hangi hastaneye gittiğini bile bir müddet öğrenemedik. Hiçbir haber alamadık. Onun dili dönmüyormuş, biz endişelenmeyelim diye. O telefonlara cevap vermiyor ama çok şükür Allah'a çok hafif atlattık. Ayakları, bacakları, elleri açıldı. Sonra da dili de dönmeye başladı. Neyse şu an ama hastanede yatıyor. Bir sürü tetkikler yapılıyor ve ne olduğu anlaşılmaya çalışılıyor. Ama 75 yaş üstü, kalp hastası, yüksek tansiyon, şeker, yani zaten risk grubunda aslında görüşmememiz gerek ve ben gidemiyorum. Hani gidemediğim için de kendimi bok gibi hissediyorum. Dokunsanız hüngür hüngür ağlayacağım. O yüzden oturup size bugün neşeli neşeli böyle cıvıl cıvıl bir video çekecek halim yok. Kusura bakma, halden anlarsın, ben de insanım. Ben de bu konu hakkında konuşmak istedim. Çok kötü bir gün geçiriyorum. Kendimi berbat hissediyorum. Neşeli değilim ama mutsuzum diyemem. Bu ikisini ayırt etmen gerekiyor. Mutlu olmak demek neşeli olmak, cıvıl cıvıl olmak demek değil. Kendini en berbat, en kötü hissettiğin günde bile hala mutluluğu bulabilirsin. Mutluluğunu sen bakış açınla yaratabilirsin. Hayat sana hangi tecrübeyi sunarsa sunsun, bana şu an zor bir tecrübe sundu ama annemin bana ihtiyacı var, hastanede yatıyor, her an bir riski var ve ben yanına gidemiyorum. O zor tecrübeyi ben hangi bakış açısıyla kucaklayacağım ve bu tecrübeyi ben nasıl yaşayacağım? Neşeli olmamı beklemeyin, kimse beklemez. Hiç kimse annesi, bir ebeveyni veya sevdiği biri diyelim bu haldeyken ve yanına gidemiyorken zaten iyi hissedemez. Neşeli de hissedemez. Neşeli değilim, sevinçli değilim, cıvıl cıvıl değilim. Kötü hissediyorum. Kötü hisler hissediyorum. Ama mutsuz değilim, ikisi farklı şeyler. Bak, mutlu olmak için iki şeye ihtiyacım var. Bir, şükredebilmek. İkincisi umutlu olmak. Benim şu an hala çok şükredecek şeyim var. Gerçekten çok şükredecek şeyim var. Anneme çok iyi bakılıyor. Doktorları tanıyoruz. Benim sınıf arkadaşım çıktı bir tanesi. Bir tanesi eşimin sınıf arkadaşı çıktı. Allah çok yardım etti. Annem çok hafif atlattı. Felçli kalmadı. Bir sürü şükredeceğim şey var. Onun dışında da Bir sürü şükredeceğim şey var. Çok sevgi dolu bir ailem var, sevdiğim bir hayatım var, sevdiğim bir işim var. Bu haldeyken bile şu işi yapmak ve şu an seninle dertleşebiliyor ve konuşabiliyor olmak bana iyi geliyor. Bu da benim şükrettiğim bir şey. YouTube kanalım çok başarılı gidiyor. Yani bir sürü şükredebileceğim şey var. İkincisi, umutluyum. Gerçekten geleceğe dair umudum var. En kötü sonuç bile çıksa annemin testlerindeki bazı şu an soru işaretleri var. Şu an çok endişeli olduğumuz bazı şeyler var. Ne olursa olsun şunu biliyorum. Benim annem güçlü bir kadındır. Ve benim annemin onu çok seven bir ailesi var. Ona da söyledim bugün. Test sonuçları ne çıkarsa çıksın, hangi gerçekle yüzleşirsek yüzleşelim, biz birbirini çok seven ve birbirini destekleyen bir aileyiz. Biz birlikte bunu kucaklayacağız ve bizi ne bekliyorsa gelecekte bunu birlikte yaşayacağız ve ona göre hayatımızı düzenleyeceğiz ve ona göre bir gelecek kuracağız. Bu da bana umut veriyor. Çözümler bulacağız. Evet, ben şu an benim annem emboli attı beyninde, işte inme indi bir tarafına, ay şöyle de oldu, dili de dönmedi diye çok ağlayabilirim. Biraz o ağlama edebiyatını azıcık yaptım ucundan, itiraf ediyorum. O da böyle içimi boşaltmam gerekiyordu çünkü böyle hani onu akıtmam gerekiyordu. Yakın arkadaşlarıma azıcık yaptım. Ama onu yapmak yerine hani şöyle diyoruz, kötünün iyisi çok şükür. Bir de bir şeyin başlangıcı bu. Allah'ın bir işareti bu. Vücudunun, annemin daha doğrusu vücudunun, bedeninin bir işareti. Bir yerden minik bir alarm oldu bize. Artık daha kötüsünün olmaması için önlem alacağız. Peki ben niye, nasıl oluyor hala mutluyum? Nasıl ya da mutlu hissedebilirsin? Benim yaşadığım olayda aslında en önemli şey ne biliyor musun? Duygu farkındalığı. Ben şu an nasıl duygularla mücadele ediyorum? Azıcık irdeledim ama tam irdelemedim. Şu an simültane seninle birlikte irdeleyeceğim. Seninle birlikte benim duygularımı keşfedeceğiz. Lenslerimi takmadım, gözlüklerimi taktım. Parlıyorsa da kusura bakma. Benim kitabım biliyorsun Mutluluk Virüsü. Kitabımın kaçıncı bölümüydü bu? Dur bakayım sana söyleyeyim. Kitabımın 6. bölümünün sonunda Duygu Çarkı diye bir çark var. Bak sana gösteriyorum. Duygu Çarkı diye bir çark var. Bu çarkı senin için hazırladım. İngilizceyi de Türkçe'ye çevirdim. Bu duygu çarkı aslında bizim ne hissettiğimizle ilgili bize yardımcı olabiliyor. Mesela buradan başlayalım. Benim iki tane üzgün, merkezden başlıyoruz. Bir üzgün hissediyorum. Bir de korkmuş hissediyorum. Üzgünden bir yukarıya doğru gidelim. Diyor ki üzgünsen suçlu hissediyor olabilirsin. Utanmış, depresyonda, yalnız, sıkılmış, yorgun. Aha, suçlu ve utanmış. Çünkü annemin yanında olamıyorum evladı olarak. O yüzden çok üzgünüm. Üzgünlüğümün altında bu suçluluk duygusu, bu utanmışlık yatıyor. Evladı olarak annemin yanında olmak istiyorum. 75 yaşındaki kadın orada hastanede tek başına kalmak zorunda kaldı. Durumu valilikten izin çıkartılacak kadar ağır da değil. Dolayısıyla valilikten izin de çıkartamıyoruz abimle. Kaldık burada. Annem hastanede tek başına. Üzgün, suçlu, utanmış. Şimdi suçlu ve utanmıştan birazcık daha yukarıya iyice detaylandırmış. Kırılgan, hassas. Pişmanlık diyor. Bir şey olursa ne yapıp edip gitmediğim için pişmanlık duyar mıyım? Endişesi çok var tabii ki ve çok kırılgan ve hassasım şu an. Bak sen konuşurken bile gözlerim doldu. Şimdi bu noktada benim duygularımı görüp kabul etmem çok önemli.
Üzgün hissediyorum. Suçluluk duygusu var annemin yanında olmadığım için. Utanıyorum onu orada yalnız bıraktığımız için. Abim de ben de. Bu duyguları kabul etmek zaten bayağı bir rahatlatıyor. Şimdi korkmuşa bakalım. Bir de burada korku var. Hangi duygular varmış korkmuşta? Huzursuz, tedirgin, güvensiz, itaatkar, çaresiz, reddedilmiş, kafası karışmış. Çaresizlik. Korkuyorum. Çok çaresiz hissediyorum. Çünkü hiçbir müdahalede bulunamadık. Buradan hiçbir kontrol yok. Hiçbir şeye destek veremiyorum. Şimdi bak giderek bu çark acayip güzel bir çark. Aklında olsun. Yani screenshot alabilirsin. Yani canın kitabı almak istemiyorsa. Korkmuş. Bak huzursuz, tedirgin, güvensiz, itaatkar, çaresiz, reddedilmiş, kafası karışmış diyor. Huzursuz ve tedirginim. Bir de çaresiz hissediyorum. Huzursuz ve tedirgin de tekrar ikiye ayırmış. Görüyor musun? Sürekli yukarıya doğru detaylanıyor çark. Eğer sen kendi duygunu tanımlayamıyorsan bu çark sana duygularını tanımlamada yardımcı oluyor. Endişeli ya da boğulmuş. Boğulmuş hissetmiyorum ama çok endişeli hissediyorum. Annemi kaybetmekten korkuyorum. Bu kadar basit. Çok endişeli hissediyorum. Çaresiz, annemin yanına gidememiş olmak beni çok üzüyor. Duygu farkındalığı bu noktada çok önemli. Şu an seninle birlikte çalıştım. Oh, sen diyorum ama senle bunu paylaşmak bir rahatladım. İki negatif duygumu tespit ettim, kabul ettim. Farkına varmak ve kabul etmek zaten inanılmaz rahatlatıyor. Peki ben farklı hissetmeyi seçebilir miyim? Tabii ki seçebilirim. Şimdi saçma sapan bakar mısın? Oraya gidemiyorum ve annemin yanında olamıyorum diye bir utanç duygusu, dur şu parlamasın. Üzgünlük var. Tabii ki üzgün olacağım ama utanç hissetmeme ve suçluluk duygusu duyuyorum. Tamam mı? Suçluluk duygusu hissetmeme gerek yok çünkü yani izin vermiyor. Şu an sistem izin vermiyor. İnsanlar ailelerini kaybediyorlar, yanlarına gidemiyorlar. Cenazelerinde yanında olamıyorlar. Benim annem Allah'a bin şükür yine sağlığı yerinde. Sadece hastanede yanında olamıyorum. Bu hisleri hissetmem normal ama ben farklı hissetmeyi seçebilirim. Ben bugün kötü hissediyorum. Ben bugün üzgünüm. Ben bugün korkmuş hissediyorum arkadaşım. Ama ben mutsuz değilim. Lütfen bunu bil. Kötü hissettiğin, berbat hissettiğin, korkmuş hissettiğin gün dahi mutlu olabilirsin. Mutluluk demek şen şakrak olmak demek değil. Bunu unutma. Mutluluk, hayat sana hangi olayı verirse versin onu hangi bakış açısıyla kucakladığınla alakalı. Sen sana sunulmuş olan olumsuz olayları bu hayatta hangi bakış açısıyla acaba kucaklıyorsun? Sen kötü hissettiğinde hislerinin, duygularının farkında mısın? Duygularını tanımlayabiliyor musun? Bunlar çok önemli sorular. Merak ettiklerini ve yorumlarını lütfen aşağıya yaz. Bir sonraki videoya kadar sağlıcakla kal. Makyajsız bu halim içinde affola. Seni çok seviyorum.